Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda Brawl Stars komik anlar izleyeceğiz. Fakat komik anlara geçmeden önce Colette'le alakalı bulduğum enteresan bir bilgi size paylaşmak istiyorum. Orange Yüz paylaşmış bunu. Video şu şekilde arkadaşlar, mantığı şu. Bildiğiniz gibi Colette'in aksesuarını kullandığınız zaman Colette'in o anki canının %40'ı kadar hasar veriyor. Yani 100 canı varsa 40 verir, işte 10 canı varsa 4 vurur, 1000 varsa 400 vurur diye düşünebilirsiniz. Peki bir canı varsa kaç vuruyormuş bu savaşçı diye denemişler. Onu izleyeceğiz. Onun öncesinde Colette'le alakalı fikirlerimi söylemek istiyorum. Hani yüzdelik hasar kısmı bir yere kadar iyi. İşte efendim mesela normal vuruşta yüzdelik hasar vuruyor. Ultisini atınca yüzdelik hasar vuruyor. Aksesuarı yüzdelik hasar vuruyor. Güzel ama savaşçıların canları belli bir seviyenin altına düştüğü zaman artık hiç hasar vermemeye başlıyor. Ve gerçekten bu çok can sıkıcı bir hale geliyor. Hani bir yerden sonra, bir candan sonra yani vuruşunun bence sabit hasar vermesi gerekiyor. Çünkü rakipleri öldürmede bayağı zorlanıyor. Ben oynarken gerçekten zorlandım ki birçok kişi izlediğimde de yine aynı şekilde savaşçının mekaniklerinin birazcık daha bufflanması gerektiğini söylüyorlar. Benim ve dediğim gibi diğer kişilerin fikirlerine baktığında, genel toplumun fikirlerine baktığında zaman bu şekilde olduğunu görebiliyoruz. Sizin fikirlerinizi tabii ki de yorumlar kısmında bekliyorum. Colette sizce nasıl bir savaşçı, benimle paylaşabilirsiniz. Evet, başlayalım bakalım nasıl bir video. Bakın şimdi Sandy ile vuruyor, 5 cana düşürüyor. Bu arada buradaki yaptıkları şey Sandy ile vuruyor. Bakın kum fırtınasını atıyor, 100-100 vuruyor. Burada da şey var, Jack'in o misilleme var ya, kendisine vurunca hasar yiyen. İşte burada 100 hasar yediği için Jackie de burada hasar yiyor. Bu da vuruyor. Bir şekilde bir cana denk getiriyorlar bak, çok güzel. Şimdi bir can. Bakın şimdi. Boş. Gördünüz mü? Hasar yok. Ya çok ilginç abi. Çok enteresan yani. Hani bunun için diyorum, çok az canı kaldığında da keşke böyle standart bir hasar olmuş olsa. En hani minimum vereceği bir hasar olmuş olsa bence mantıklı olur ama bu şekilde yapmışlar. Şimdi de komik anlara geçiyoruz. Team Brawl Stars'ın hazırlamış olduğu bir video. Aşağıda link var. İsterseniz siz de Team Brawl Stars'ın kanalını ziyaret edebilirsiniz diyoruz ve başlıyoruz. Colette var orada. Lucky Colette vs Noob diyor. Bakalım bakalım. Oo, ateşin içine. Bu bayağı şanslı ama ya. Çalıyor lan Sprout. Oo, nasıl attı lan? İstese atamaz ha. Eski aksiyon abi. Eski kayıt. Oğlum adama niye tuzak kurdun ki Gale? Ne güzel oynuyordu adam ya. Niye tuzak kurdunuz lan adama? <laughs> Bayağı komik. Bir daha olmasın. O ne lan? Herkes birbirini çekti.
Thank you very much.
Bayağı güzel zamanlama. Ha bak bu arada şu bug da var arkadaşlar. Bakın bu bug büyük ihtimalle. Şimdi oyun yeni başladı. Dikkat edin. Bak dikkat edin şimdi. Bak oyun yeni başlayacak. VS'nin altta görüyorsunuz Brock'un mermileri var. Bunu nasıl yapıyorlar bilmiyorum. Ben denedim ama yapamadım hiçbir şekilde. Oyun başlamadan önce Brock rakibi öldürüyor. Bakın. Bak gördünüz mü? Brock'un mermileri oyun başlamadan önce geliyor.
Bu da var yani. İki tane enteresan olay var arkadaşlar. Bir canla Colette'in şey yapması, hasar vermemesi, bir de Brock'un oyun başlamadan rakipleri öldürmesi ilginç. Dediğim gibi ben bunu denedim, yapamadım. Yapanlarınız varsa yazsın arkadaşlar nasıl yaptınız diye. Yakında fixlerler bunu büyük ihtimalle ama ben yapamadım dediğim gibi. Denedim o kadar. Oyun başlamadan vuramıyorum. Burak kardeşim var. İkisi de koşuyor ve adamsın Burak. Oo bak çok güzel. Bunu yapmayı denedim ben de bunu başarılı olamadım arkadaşlar ya. Böyle bir gol denemiştim de olmamıştı. Helal lan sana. İyi bari en azından bunda Colette'in klipleri bulunuyor. Bazıları başta Colette yazmış arkadaşlar Funny Moments'ta. Hiç alakası yok. Bu arada güzel otospam bir daha olmasın. Bu bazen bana da oluyor. Çalının içerisindeki birini otospam yaparsam görür diye düşünüyorum. Çalının içerisinde görmediği için yapmıyor. Mezarcı Türk yapma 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 oğlum. Aga be.
Oh shit. Here we go again.
Baba sinirlendi oraya. Köşeye çarptı nasıl oluyorsa. Oğlum nasıl? Aşağı doğru köşe varken çarpınca ilginç. Gerçekten çok ilginç. I'm coming for... Aga be ne mayınmış lan. Adam tam bir 8 bit hunter ha. Üf. Oha be. Pro Killer gel, ilk defa isminde pro olup da güzel hareket yapan birini gördüm bak, yemin ederim ilk defa. Adamsın lan Alex. Nasıl garibana yardım etti? Oğlum nasıl ölmedin lan? Aa! İlk defa Shelly'nin bu aksesuarını iş yaptığını gördüm. Mükemmel çekti. Harika. Vallahi gülmekten haklısın neyse. Fırçık etti lan. Gel bakayım dedi reis, seni bir yere götüreceğim dedi. Gezintiye çıkardı lan, çok mantıklı ha. Vallahi güzel hareket bak bunlar. Oğlum yazık lan. Invisible ha, görünmez. Nani? Hakka. Adam bir şey yapıyordu orada, fight diyordu ya. Ne geliyorsun ki oradan? Herkes dönüyor. Oy! Biliyordu herhalde ha. Bak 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 bak. Tuzak kuruyorlar millete. Oğlum bunlar şebeke lan. Nasıl bir tezgah bu? Abu adamlar şebeke kurmuşlar bak hele. O ne lan? O ne lan? Felç oldu oğlum adam. Aa bir can.
23 23 3 2 1. Bak Mortis, ne gerek vardı o şova? Lan ne gerek vardı o şova be? Şov yapayım derken bayıldı. Bak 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 Legendary. Oğlum bunlar var ya tam böyle 3 kağıtçı ha.
Yeah, boy.
Bak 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 bak. Yapma işte, yapma yapma yapma. Miguel Pro. Ölecek Miguel de.
Surprise.
Yani çok belliydi.
Bye, have a beautiful time.
Üf, çalım manyağı. Nicole pazara gittin reisim. Ha. Ha yani vur diyecektim yani. Go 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 go. Ha ha ha. Bir gez bakayım sen. Adamsın lan tep. Ama ayıp ya. Dynamite mı? 1 2. Double jump. Yok bunu yapamadı. Ama canım çok azaldı reis ama 10 saniye var. 10 canı var. 1 2 3 triple jump. O double olmadı yani. Şu heyecanlan çünkü ya. Oğlum çok iyi lan. Bak abi 900 can. Şey kutuya çarptırdı. Ben dedim ki ona mı çarptı lan yoksa? Otoya gidecek, izleyin. Yok gitmedi. Onluk spike her türlü bayıltır. Öldün lan. Aga be gariban. Nasıl vurdu o kadar ya? Çok saçma lan. Güzel. Güzel tut şey. Vallahi helal olsun. Ya atsana reis beleş. Oğlum o adam onu seni öldürecek ya. Reis ölmeyeceksin ha. Ölmeyeceksin ha. Bir can baldan ceket mi lan bu? Aga be. Gohan Pro Manu. Gohan kardeşim be. Bayıldım be. Leon kaçıyor. Oğlum. Nereden gördünüz lan? Şükür geldi kardeşim be. Üf. Tam şükretmelik pozisyon ha. Güzel pas. Gerçekten güzel pas. 3 FPS arkadaşlar. Bomba 4KA mi ne?
Aga be Mortis ya. Ya adamlar fight diyordu. Niye adamların fight'ını yok ettin ya? Oy oy oy. Komar Reis ver ne varsa. O da Türktür büyük ihtimalle. Bibik. Oğlum Bibik yani adamın ultisi var. Niye risk ediyorsun ki? Yok ya tutam. Nasıl tuttun lan oradan? İlginç ya. Niye şov yapıyorsun ki? Oy, Penny'e bak. Büyük bubble. Arkadaşlar atacak. Nereye attın oğlum o topu ya? Oto atsam bile kale atmaz. Atmaz lan direkt. 2v1. Mortis ve Dynamike in Old Brawl Stars demiş bu arada. Old Brawl Stars diye söylüyor. Çit, şifa. Oho reis be. İki şifa atıyor ki bir de. Ölümsüzler ikisi de. Aa Mortis ölü lan. İnşallah be. 4 sene sonra öldürdü sonunda. Oğlum lan. Oğlum bu bubble'lar var ya, inanılmaz ya. Bak bot rolü yapacak herhalde ya. Oo yedi lan. Vallahi yedi arkadaki hoca. Aga be. 14 iki takım. El Primo. Yazık lan. Takım arkadaşım da olacak. Evet. Niye gittiniz ki oğlum? Ha, onu takım arkadaşını. Ha. Ya şova gerek yok birader. Ve yeni aksesuarın gücü. Güzel. Gale adamın adı lan. Karakter isimleri koyanlar bana çok enteresan geliyor ya. Oo işte ölümsüz. İkisi de ölümsüz şu an. 300 can, 160 can nasıl vurdun lan o kadar? Aga be. Evet arkadaşlar bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gitse ben lütfen onun dışında kanala abone olabilirsiniz. Fikirlerinizi yorumlar kısmına benimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.